Şimdi herkese selam yepyeni bir videodan. Bir YouTube videosunda yeniden karşınızdayız. LGS 2023 adayımız Sude yanımızda. Hemen kendisine soralım. Önce bir kendini tanıtsın. Bakalım Sude'ye dönelim hemen.
Herkese merhaba, ben Sudetaşdemir. 8. sınıf LGS öğrencisiyim. Sınava da az bir süre kaldı aslında. 14 yaşındayım.
Harikasın. Tamam, hemen yeniden bir soru soralım. Peki LGS süreci nasıl gidiyor Sude?
Aslında LGS sürecim güzel gidiyor. Yani şu an çok heyecanım yok aslında LGS'ye karşı. İlk başlarda zaten hiç yoktu. Ama sonlara doğru ben de olacağını düşünüyorum. Açıkçası ağlayacağımı, korkacağımı hissediyorum. Çalışma sürecim güzel gidiyor. Bayağı hani bu son 2 ayda, 2,5 ayda bayağı kendimi sıkmaya çalışacağım ve sıkıyorum da.
Harika. Peki Sude, benim klasik bir sorum bu. Büyüyünce ne olmayı düşünüyorsun? Gelecekteki hayalin nedir?
Aslında küçüklüğümden beri aşçı olmayı istiyorum. Gastronomi okumak çok istiyorum. Ama benim hani kimseye söylemediğim bir hayalim daha var. Eğer boyum çok uzun olsaydı manken ya da model olmak çok isterdim açıkçası.
Hı hı.
Bunu kimseye söylemiyorum ama
Evet, çok yakışır sana. Daha önünde uzun yıllar var. Bence olabilirsin hala. Şansın var.
yani hani gastronomiden daha çok istiyor gibiyim ama şu an gastronomi daha olurabilir.
Bence olabilirsin. Hala zamanı var. Henüz yaşın 14. Peki başka bir soru sormak istiyorum Sude. Kitap okumak LGS'de önemli bir faktör.
Hı hı.
Düzenli kitap okuyor musun sence? Sen kendini nasıl görüyorsun?
Düzenli kitap okuyorum. Açıkçası son hatta 2020'den beri düzenli aşırı kitap okuyordum. Normalde hiç kitap okumayan bir insandım.
Hı.
Ama hani bayağıdır bu 3 senedir çok kitap okuyorum. Her hafta bir kitap bitirdiğim oluyor. Bir günde bir kitap bitirdiğim oluyor.
Harika gerçekten.
Bu şekilde.
Peki yine benim klasik bir sorum.
Hı hı.
Ailen LGS sürecinde sana nasıl destek veriyor? Onlardan bahseder misin?
Ailem aslında annemle babam benim hep destekçim, ablam da destekçim. Kendi tecrübelerini bana hep geçirir.
Hı hı.
Hep bana söyler lise hakkında anılarını, işte lise hakkında gördüğü şeyleri. Annemle babam aslında elinden geleni yap diyor. Hani öyle çok hani şey yapmıyor. Hani üzülmene gerek yok. Eğer hani şey yapmasan da kazanamasan da üzülme.
Evet, çok güzel.
Hani üniversite sınavında daha iyisini yaparsın.
Kesinlikle.
Hani sen elinden geleni yap, biz senin hep arkandayız, biz senin hep destekçiniz diyorlar.
En sevdiğin ders nedir? Neden?
Ben sözelciyim açıkçası. Bu hep böyleydi ve Türkçe dersini aşırı seviyorum.
Evet.
Aslında İngilizceyi de seviyorum ama Türkçe biraz daha önde geliyor.
Evet, çok iyi, harika. Başka? Heh, şöyle soralım. Ben bunu her öğrenciye soruyorum. Belki videolarımızı izlemişsindir Sude.
Hı hı.
İlham aldığın kişiler var mı? Bunlar ailenden biri de olabilir, akrabaların olabilir veya ünlü kişiler olabilir. Bunlardan bahsedebilir misin?
Aslında manken olmak hayalimdi, söylemiştim.
Hı hı.
Bunda Gigi Hadid, Bella Hadid bunlar benim ön top model gibi şeylerim aslında, idollerim. Şarkıcı olarak da var. Sesim güzel olsaydı Lana Del Rey gibi bir insan, kişilik olmak isterdim açıkçası.
Evet. Çok iyi.
Çevremde aslında yok yani.
Evet, çok büyük hayallerim var gerçekten. Umarım hepsini ileride gerçekleştirme imkanı bulursun.
İnşallah.
Az önce yabancı isimler saydın.
Evet.
Top modeller, başka neydi? Heh, Lana Del Rey, şarkıcılar saydın.
Şarkıcı. Evet.
Peki bütün bunlar olmazsa ne olabilirsin? Gelecekte Sude'yi neler bekliyor? Sence mesela okudun, liseyi bitirdin, üniversitede geçtin. Sude ne olabilir sence? Tahmini.
Ben kendimi açıkçası gastronomi okursam bir restoranım olduğunu, deniz kenarında bir restoranı çok başarılı, kendi ayakları üstünde duran, kimseye şey yapmayan, aynen hep böyle hayal ettim kendimi.
Hmm, çok güçlü biri olarak hayal ediyorsun, değil mi? Çok iyi, harika gerçekten Sude. Ben bunu her öğrenciye soruyorum Sude. Kullandığın yayınlar nelerdir? Biraz bahseder misin?
Aslında kullandığım yayınlar Newton yayınlarını çok kullanıyorum.
Çok iyi,
Fenomen yayınlarını kullanıyorum ve Karekök'ü çok kullanıyorum. Onun haricinde Bilfen kullanıyorum. Bunlar. Bunlardan oluşuyor aslında.
çok iyi. Yine sana böyle klişe sorularımdan birini soracağım.
Hı hı.
Günümüzde gençler K-pop ya da K-pop diğer deyişle BTS grubu sanırım.
Hı hı, evet. Blackpink var.
Bir de anime karakterler günümüzde çok popüler. Ben bunu en çok 7. ve 8. sınıflarda görüyorum. Senin de çevrende böyle arkadaşların var mı? Bunu nasıl değerlendiriyorsun? Veya senin hayranlığın var mı? Bahseder misin?
Aslında benim çevremde çok var. Özellikle okul sınıfımda var. Ama ben dinlemiyorum ama saygım var. Hani mesela Blackpink diye bir grup var.
Hmm, evet.
Açıp arada dinlediğim de oluyor ama özellikle açıp dinlemiyorum. Favori şarkılarımdan da değil ama saygım var. Anime de izlemiyorum. Ama izlenebilir yani. Öyle hiç dalga geçenler oluyor.
Evet.
Ben asla dalga geçmem. Herkesin kendi saygısı bu şekilde.
Evet. Peki çok güzel. Sen şimdi teenager grubuna giriyorsun. Yani ergen dediğimiz.
Evet.
13-19 yaş grubuna ne deniyordu? Biz bunu derste de öğrenmiştik.
Yine.
Ergenler, teenagerlar. Teenager ya da ergen olmak zor mu? Bu süreç nasıl işliyor senin için? Çevrenden olumlu olumsuz tepkiler alıyor musun? Ailenin sana bakış açısı nasıl? Bunlardan bahsedebilir misin?
Bahsederim. 7. sınıftan beri aslında hani ergenlikle alakalı yüzümde çok sivilce vardı benim 7. sınıfta özellikle.
Mesela evet.
Şu an izlerim var ama o kadar da yok. Ama ben takıntılıyım bir tık.
Evet. Bu bir süreç.
O yüzden benim çok moralimi bozuyor. Ama çevrem hani kafana takma diyor, annem, ablam olsun.
Hı hı.
Hani geçiyor ileride diyor.
Ergen olmak aslında yaşımdan büyük duruyorum. Farkındayım.
Evet, evet, biraz daha öyle gösteriyorsun. Evet.
Evet.
Kişiliğinle de alakalı bu. Evet.
Aslında bunun ben ne makyajla olduğunu düşünüyorum. Çünkü makyajsız da ben büyük duran biriyim.
Evet, doğru, doğru.
Büyük durmak evet hani çok güzel bir şey değil ama hani ne yapabilirim? Ben böyleyim. Hani hiçbir şey yapamam.
Evet.
Kim umursamıyorum. İsteyen istediğini diyebilir. Beni ilgilendirmez.
Hı hı. Çok iyi. Yani aslında zorlanmıyorsun değil mi bir anlamda?
Evet.
Süreci rahat atlatıyorsun.
Düşünce olgunluğum da var. Onu da düşünüyorum. Yerine göre konuştuğumu da düşünüyorum.
Evet. Sen gerçekten benim geçmişten günümüze gördüğüm öğrenciler içinde olgun olan kısmındasın. Çünkü mesela şöyle şeyler vardır. Bazı gençler ve ergenler mesela utanır, kendini saklar veya mesela kapıdan girdiği an selam vermez. Bu şeydendir. Öğretmeni ya da karşıdaki kişiyi sevmediğinden de çekinir, çekingenlik vardır ya da ne yapacağını bilemez. Davranışları çok kontrollü senin.
Hı hı.
Gerçekten bir yetişkin gibi davranıyorsun. Sanırım bunda ablan ve annenin de etkisi var değil mi? Ya belki babanın da olabilir.
Evet.
Babanı çok görmedim ama babanı da görmüştüm bir kere.
Evet.
Sanırım yolda görmüştüm. Onun da etkisi olur. Ailenin etkisi olabilir kısaca. Öyle düşünüyorum.
Ailemin etkisi var.
Evet.
Aslında babam hep beni şımartan taraf oldu.
Hı hı.
Yani bir istediğimi şey yapmadı, almamazlık yapmadı, almaya çalışıyor, alıyor da.
Hı hı.
Annem bir tık daha disiplinli babama göre ama o da alıyor ama daha disiplinli.
Evet, çok iyi.
Bu yüzden olabilir belki. Hani varlık da gördüm, yokluk da gibi bir şey olabilir.
Evet. Evet.
Belki de o yüzdendir.
Ben şuna inanıyorum. Ailede disiplin çok önemli.
Evet.
Her iki taraf disiplinsiz olursa o çocuk başarısız olur. Ailede bir kişi, en az bir kişi disiplinli olması gerekiyor. LGS yaklaşıyor. Bunu hepimiz biliyoruz.
Evet.
En çok hangi dersten soru çözdün? Bunun farkında mısın?
Farkındayım. Sadece Türkçeyi seviyorum ama en çok da Türkçeden hani soru da çözüyorum ama diğer dersleri de asla geri bırakmıyorum.
Hı hı.
İnkılap'tan çok soru çözüyorum. Fenden çözüyorum. Bu ikisi diğerlerine göre en önde gelenler aslında.
Evet. Peki şunun farkında mısın? LGS'de matematiğin çok etkili ve güçlü olduğunu biliyor musun? Bunun farkında mısın?
Farkındayım.
Matematik seni korkutuyor mu?
Korkutuyor. <laughs> E, evet.
Evet. Her öğrenci olduğu gibi değil mi? Hayalinde lise var mı? Ya da kazanabileceğin liseler sence neler olabilir? Kafandaki liseler, nitelikli liseler.
Ya aslında şu şekil, ben gastronomi okumayı düşündüğüm için benim meslek tekniğe gitmem gerekiyormuş. Hani alttan daha iyi bir eğitim almam için. Ama hani şu an çevreme baktığımda çok uzağa da gitmek istemiyorum.
Olabilir, evet. Evet,
Yani şu an çevreme baktığımda meslek teknik liselerinin puanları aşırı düşük. Öyle bir liselere de gitmek istemiyorum. Ve şu an aklımda aslında bir lise tam oturmadı diyebilirim.
evet, evet. Henüz yaşın da küçük, evet.
Hani şu an aradayım, çok aradayım. Bu şekil.
Yani onu biraz akışına bıraktın.
Aynen.
Biraz akışıyla olacak.
Peki, Lana Del Rey diye bir şarkıcıdan bahsetmiştin.
Evet.
O şarkıcıyı ben de çok seviyorum. Onun en sevdiğin şarkısı hangisi?
Benim en sevdiğim şarkısı, bütün şarkılarını çok seviyorum ama en çok Yes to Heaven şarkısını çok seviyorum.
Evet.
Evet.
Belki dinlemiş olabilirim ama bugün ben de dinleyeceğim o şarkıyı. Bakalım.
Çok güzel. Sözleri falan.
Evet, olabilir. Çok güzel. Peki, buraya birkaç soru yazdım ben. Onlardan da biraz sormak istiyorum. Hobilerin nelerdir? Hobilerin var mı?
Var. Kitap okumak, dans etmeyi çok severim. Kapımı kilitlerim, dans ederim.
Evet.
Ve müzik dinlemek. Bu üçünü hep yaparım ve çok severim.
Çok güzel, harikasın. Okuduğun kitaplardan bahsedebilir misin? Seni etkileyen bir kitap var mı? Şu anda aklına gelebilen.
Beni etkileyen aslında bir kitap Korku var, klasik. Korku kitabını seviyorum aslında. O vermek istediği mesaj özellikle sonunda çok şaşırmıştım.
Yine senin söylemek istediğin, izleyicilerimize vermek istediğin bir mesaj varsa paylaşabilirsin.
Korkup yapamayacağım diye düşünmeyin. İlla herkes bir şey yapabilir.
Harika, çok iyi. Öyleyse videomuzu burada noktalandırıyoruz. Bir lgs2023tayfa videosunun daha sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Öyle değil mi Sude?
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Görüşürüz.